Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Çok keyifli, çok enerjik bir birinci etap oldu. Sizinle beraber de şeye çok heyecanlandım ben Ahmet Selim ve Ali İhsan. Hani kampanya gerçekleşir diye ama fötürü yakalayamayınca efendim orada hem de bu pırıl pırıl gençlerin masasında kocaman bir eksiklik olduğunu fark ettim. Onların nazar boncuğunu iliştirmemişim. Hemen şöyle ortanıza iliştiriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İkinci etapta da inşallah su gibi gidersiniz arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi biliyorsunuz artık bu etapta Merve ve Emir sizinle başlayacağız. Beş harfli lingo kelimeler gelecek ve her birinin değeri 1500 lira olacak. O kasalar coşacak. Ama eğer gelecek olan kelimeyi haklarımız içinde bulamazsak yahut yanlış bir kelime kullanırsak ben butonlar aktif dediğim andan itibaren butonumuza davranıp onların 1500'ünü kendi kasamıza ekleyebiliriz. Çünkü onlar da sizden almaya çalışacak. Şöyle bir bakıyorum herkes hazır gibi ama bir sorayım efendim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Gördüğünüz gibi çok hazırız. O halde şimdi Merve ve Emir için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini getiriyorum. Buyursunlar. R ile başlar.
Resul. Resul.
Deneyelim.
Remzi. Remzi.
Remzi var mıdır Merve? Neyse ki vardır.
Reşat. Reşat.
Reşat. Butonlar aktif.
Revan. Revan.
Revan. Deneyelim. Ne yazık ki demiş Ahmet Selim Ali İhsan basalım.
Resmi. Resmi.
Deneyelim ama olamayacak gibi.
Hiçbiri yok.
Rekormuş. Yani Remzi hani o işaret anlamına gelen bir kelimeydi ama Reşat gerçekten sözlüğümüzde yok Emir.
Reşat Altın olunca belki dedim herhalde bir şey anlamı vardır onun.
Sen ekonomik düşündün ama ne yazık ki Türk Dil Kurumu'nun güncel sözlüğünde yoktu. Rekor kelimesini yakalayamadık. Burada efendim 3 masamıza da bir şey veremedik. Sağlık olsun. Sizin için avantaj bu olmuş olabilir. Ama artık Merve dolduralım kasayı. Efendim hemen Merve ve Emir için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi görüyoruz. Buyursunlar. T ile başlar.
Takip. Takip.
Hadi gelsin.
Tartı. Tartı.
Deneyelim.
Tekir. Tekir.
Deneyelim.
Topuz. Topuz.
Yardım eder mi bize? Bir U da varmış.
Tuval. Tuval.
Tuval. İyi bir deneme olabilir mi? Butonlar aktif. Dilruba, Büşra.
Tuğla. T U yumuşak G L A.
Tuğla olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Var mıydı?
Vardı.
Butona yetişemedik.
Evet.
Sağlık olsun. Arkadaşlar çok hızlı geliyorlar. Siz de hazır olun. Çünkü Dilruba ile Büşra o yüzleri biliyorsunuz çok naif bakıyorlar ama butona oldukça sert davranıyorlar. Siz de aynı şekilde gelebilirsiniz. Bir hakka daha ihtiyacımız vardı. Yoksa yakalardık.
Evet.
Biz de onlardan alacağız. Merve, hiç moral bozmuyoruz. Ama Emir bunu yakalıyoruz. Efendim şimdi Merve ve Emir için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çiçek. Çiçek.
Hadi gelsin.
Çorap. Çorap.
Güzel deneyelim. Çok güzel oldu.
Çorba. Çorba.
Çorba olabilir mi? Neden olmasın? Emir artık dedi ki dışarıya hiçbir şey verecek durumda değiliz. <laughs> Ne var ne yok kasamıza eklememiz lazım dedi. Merve de biraz rahatladı bu cevapla.
Yemek çıkınca bildi tabii. <laughs>
<laughs> Aslında tuval de çok güzel denemeydi. Gerçekten çok güzel denemeydi. Oradan tuğlaya ulaşırdık bir önceki soruda ama bir hak eksik kaldı. Şimdi bakıyorum 4700'deyiz. Puzzle'ı güzel bir yerde yakalarsak oralardan da bir hesap kitap yaparız. Efendim Merve ve Emir için ikinci etapın bu sefer 9 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Biçimlenme. F ile başlar. Biçimlenme.
Formasyon.
Formasyon olabilir mi? Neden olmasın?
Bravo.
Gurme bir cevaptı Emir. Tebrik ediyorum. Merve'den de tebrik geldi.
Teşekkürler.
Çok şükür Merve'nin de yüzünü güldürdük.
Kurtardı.
Emir bazen Merve evde böyle sana sert ve şu ifadeyle bakıyor mu?
Kesinlikle hayır, bazen değil. Hep.
<laughs> Hayır ben de diyecektim ki bana niye öyle bakıyor, anladım Emir. Güvende miyiz sence Emir?
Güvendeyiz.
Yok, çok heyecanlıyım sadece.
Anladım. Yok yok hiç ben şey yapmadım Merve.
Hep tebrik ediyor. Biraz da bilse.
<laughs> Emir ateşle oynuyorsun. Ben olsam karışmazdım. Efendim diyorum. Vallahi harikasınız arkadaşlar. Çok da güzel bir enerjiniz var.
Teşekkürler. Siz de öyle.
Şimdi 6450'deyiz. Bir veya iki kelimeye ihtiyacımız var dışarıdan.
Alırız.
Bence de elimiz butonda gözümüz yolda olacak. Ama bakalım bırakacaklar mı? Dilruba, Büşra?
İnşallah bırakmayacağız. <laughs> Deneyelim.
Deneyelim. Bırakmamayı deneyelim. Efendim o halde şimdi Dilruba ve Büşra için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Hadi buyursunlar. G ile başlar.
Güzel. Güzel.
Deneyelim.
Garip Garip.
Garip.
Giriş Giriş.
Hadi bakalım deneyelim. Yardım eder mi? Aslında etti.
Gizli G I Z L I.
Gizli. Deneyelim. Şimdi son hakkımız. Butonlar aktif. Ahmet Selim, Ali İhsan. Gelir mi? Gelmedi. Gelmedi. Merve, Emir basalım butonumuza. Ne olabilir? Çok basitti aslında giysi.
Almadık ama vermedik de. <laughs>
Bunun bilinmemesine şu an çok şaşkınım. Çünkü efendim biliyorum ki evde tıpkı babamın ve benim ailemin de seyrettiği gibi ekrana giysi giysi diye bağırdınız. <laughs> Bence seyrederken siz de ekrana sesleniyorsunuzdur. Hatta bağırıyorsunuzdur bazı kelimeler için. Bu da öyle. Gerçekten yakalayamadık.
Evet.
Şaşkınım. O 1500 lira stüdyoda masa masa dolaştı. Kimse almayınca az önce stüdyoyu terk etti. Lütfen daha dışarıya bırakmayalım. Kim alıyorsa alsın, kasalarımıza ekleyelim. Ama güzel de bir şans oldu.
Evet.
Artık Dilruba dolduralım.
İnşallah.
İnşallah. O halde şimdi efendim onlar için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Hadi buyursunlar. K ile başlar.
Kabuk K A B U K.
Deneyelim.
Kitap Kitap.
Hadi gelsin.
Ketum Ketum.
Deneyelim. Güzel oldu.
Katmer olmuyor.
Al.
Katmer ama boyu uzun.
Boyu uzun kaldı.
Katmer tam da dediğin gibi boyu uzun kaldı.
Evet.
Butonlar aktif. Ali İhsan, Ahmet Selim.
Kütle Kütle.
Kütle olabilir mi? Güzel bir deneme gibi.
Var mıydı?
Vardı.
Butona yetişemedik o zaman. Çünkü bende yoktu.
Bekliyordu çünkü.
Bekliyordum çünkü ben.
Daha demin nasıl dürüst bir şekilde bulduğumu söylediysem bunu da yakalayamamıştım.
Ben de bulmuştum.
Bu sefer siz yakaladınız ama sayısalcılara gitti gerçekten.
Sayısalcılar buldu.
Butona yetişirdik Emir.
Gençlik.
Gençlik mi diyorsun? Doğru doğru. Biraz onun etkisi var. Arkadaşlar tebrikler.
Teşekkürler.
Dilruba, Büşra, bu beş harfli kelimeler bizi şimdiye kadar mutlu etmedi.
Evet, nazar boncuğumuz duruyor mu orada?
İyi bakalım, orada bir yerdedir.
<laughs>
İstiyorsan bir ek nazar boncuğu göndereyim oraya.
Yok, o yeterli olur.
<laughs> Bence şimdi halledeceğiz. Hadi yapalım. Çeşitlendirelim şöyle. Dilruba ve Büşra için ikinci etabın son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. U ile başlar. Butonlar aktif. Bir deneyelim. Ali İhsan.
Uğraş. U yumuşak G R A Ş.
Gelsin. Basalım Emir.
Uzman. U Z M A N.
Olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Neymiş?
Ben de Urgan diyecektim.
Uysalmış.
Yok.
Uysal mı vardı Merve? Hah.
Hayır, Urgan diyecektim.
Çünkü bu şey zaten yani birazcık burada şans yardım etmesi gerekiyordu. Olmadı.
Evet, hiçbir şey gelmedi.
Hiç gelmedi.
Evet, U'ya çalışmamışız demek ki. <laughs>
<laughs> Dörtlerde ne güzel başlamıştık.
Evet.
Ki bazen daha da zorlar dört harfli kelimeler ama beş harfli kelimeler bizi biraz üzdü. Şimdi puzzle'ı yakalayalım. Sizinle de bir hesap kitabı oturacağız. Efendim Dilruba ve Büşra için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Evlerde süs olarak yetiştirilen pembe kırmızı çiçekler açan bir tür kına çiçeği. C ile başlar.
Cam güzeli.
Cam güzeli olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum. Var mıydı?
Teşekkür ederiz.
Bende yoktu.
Bende de yok.
Yoktu.
Size zaten <laughs> hiç sormuyorum arkadaşlar. Büşra, bu stüdyoda bunu bir tek sen biliyor olabilirsin.
Ben de bilmiyordum.
Olabilirim, bilmiyorum.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Aslında çok çiçeklerle aram iyi değildir ama duymuşum bir yerde.
Gerçekten güzel yakaladık. İyi de bir yerde yakaladık. 1750 lira ekledik ki çok kritik bir andı. 7050 liraya geldik. Merve Emir 6450 liradayız. Yani iki masada elleri butonda gözleri yolda beklerken bakalım Ahmet Selim ve Ali İhsan ne yapacaklar? Ne yaparız?
İnşallah hepsini biliriz.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz. Deneyelim bence de. O zaman efendim Ahmet Selim ve Ali İhsan için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. L ile başlar.
Lümen L-Ü-M-E-N.
Lümen deneyelim.
Levye L-E-V-Y-E.
Gelsin.
Lazım. L-A-Z-I-M.
Gelsin.
Levha. L-E-V-H-A.
Olabilir mi? Neden olmasın? Sen de çok erkenden vardı Büşra.
Vardı, evet.
Çok hızlı bir şekilde vardı. Sizde de vardı muhtemelen ama burada efendim levhaya ulaştık. Nedir lümen arkadaşlar? Bu sefer siz açıklayın.
Lümen ışığın aslında ölçü birimi. Daha doğrusu ne kadar parlak olduğuna dair.
Yani parlaklık birimi diyebiliriz.
Güzel.
Evet.
Ben de ışık ölçüsü zaten diyecektim ama efendim burada uzmanlar varken onlara soralım dedim.
Estağfurullah.
7.000 liraya geldik. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sizin için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelecek. Buyursunlar. E ile başlar.
Ermiş. E-R-M-İ-Ş.
Deneyelim.
Etraf. E-T-R-A-F.
Gelsin.
Emlak. E-M-L-A-K.
Deneyelim. Güzel oldu.
Ekran. E-K-R-A-N.
Ekran olabilir mi? Neden olmasın? O emlakla birlikte gelen K bizi burada çok güzel bir şekilde ekrana ulaştırdı ve kasayı da 8.500 liraya getirdi. Şimdi efendim Ahmet Selim ve Ali İhsan için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi bekliyoruz. Tabii diğer masalarımız da heyecan içinde bekliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? A ile başlar.
Asker. A-S-K-E-R.
Deneyelim.
Arama. A-R-A-M-A.
Deneyelim. Çok güzel oldu.
Amade. A-M-A-D-E.
Amade olabilir mi? Gerçekten tebrik ediyorum. O fötürde birazcık bize kelimenin yaşı büyük gelmişti ama amade'de çok da güzel bir yerde yakalamış olduk ve kasayı düz 10.000 liraya getirdik arkadaşlar.
Teşekkürler.
Heyecan da yaşattırmadılar işin kötüsü. Hani insan bir son hakka falan getirir, onu da yapmadılar. Şimdi o zaman puzzle'da güzel bir yerde yakalayalım. Efendim Ahmet Selim ve Ali İhsan için bu etaptaki 9 harfli puzzle kelime şu ipucuyla geliyor. Özen göstermeden çabucak. Ç ile başlar.
Çalakalem.
Çala kalem midir? Neden olmasın? Elektrikten, elektronikten anlıyorsunuz. Ahmet Selim o butonu bozarsan sana yaptırırım.
Evet, biraz sert oldu.
Açık.
<laughs>
<laughs> Gördünüz efendim nasıl bastığını.
Olsun, zaman kaybetmeyelim. Sen istediğin gibi basabilirsin Ahmet Selim ama dediğim gibi tornavidayı hemen getiririm.
Yine de beni korkutma.
<laughs> Ali İhsan bile bir gerildi ama nihayetinde burada çok da fazla değer kaybetmeden kasaya 1750 lira eklemiş olduk ve 11.750 liraya geldik. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Dilruba, Büşra 7050 liradayız. Hiçbir şey göndermediler, 6450'de kaldık.
Kaldık.
Biz biraz alırız diyorduk da.
Ben de bekliyordum en azından bir soru gönderirler diye.
Sonradan nazar boncuğu verince kurudu galiba onların.
Ondan mı oldu diyorsun? Neler söyleyeceğiz Merve, Emir? Buraya kadarmış.
Evet olsun. Burada olmak çok güzeldi. Heyecanımıza yenildik aslında. Çünkü gayet iyi bir ekiptik.
Evet ya, öyleydi gerçekten.
17 senedir beraber olunca birbirimizi çok fazla tamamlıyoruz. Hallederiz gibi geliyordu ama hala böyle heyecanlıyım.
Birazcık buranın tabii ki heyecanı oluyor.
Evet.
Çok
Var.
Evet.
haklısınız yani. Emir, neler söyleyeceğiz?
İnsan kitleniyor burada.
<laughs> O yüzlerden ben sizi görüyorum tabii bu kadar yakından takip ettiğim için. Normalde mesela bir tık rahatladınız şu an arkadaşlar.
Evet.
Şu an bitti.
Şimdi başlasak olurmuş. İyi ki geldiniz. Çok da güzel bir renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Evet, iyi ki geldik. Çok teşekkürler.
Ben de sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. Efendim bizler Merve'ye ve Emir'e kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Dilruba, Büşra, Ahmet Selim ve Ali İhsan'la birlikte Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edeceğiz.